Yapma. Değişme Allah'ım kötü. Ne yapacaksın kendine oğlum? Dur lan.
Amin.
Şenol'dan yüz bit daha geliyor. Sıfırla başladık. İşte onu aç da. Hadi Brom Baby Blue Dragon Ring'le başlayalım. Dünden beri alamadık. Gloom Belt. Belt. Son tur yine bir şey atmazsa e, camp değiştireceğim. Vagabondum hoş geldin. Evet. Dünyanın en kötü drop'unu alıyoruz şu an. Anlık oyuncusu iki milyon yedi yüz seksen sekiz milyar milyon. Artık ver bir takı ver. Burayı bir daha deneyelim. Bunlar nasıl drop? Alo. Alo. Çok kralı çok mantığı mı? Alo. Blue Dragon Ring'le başladık. Harika. Şuraya bir ring daha verdim mi lan yoksa? Ya. Yoksa var mı bir Blue Dragon Ring'i? Hadi be brom ya. Lan yedi yüz tane kıracak bir tane mi? Aa tamam şöyle ya. Ha bir de ringini koy yanına. Ha şurada işte şöyle Allah Allah. Tutmayayım ananı yani. İlla küfür mü edelim ananı sikeceğim şimdi ama yani. Aa. Hadi brom hadi. Takı ver. Ananı takı ver takı. Takı ver takı. Ne oluyor oğlum, mouse gidiyor. Mouse nereye gidiyor benim? Hadi doksanlar pop dinleyelim madem.
Vermem. Deathwish. Ben char değiştirmelisin. Bizim char'ın şansını mı sıfırladılar diyorsun? Divine Ring. Yetmez. Divine Ring iki yüz yirmi M. Mystic yetmez. E ne duruyorsun? Ne oldu lan? Bir şeyler attı ama. Hiç olmaz ki. Şöyle arka arka üç tane Blue Dragon Ring'imiz yok mu ya? Gezberen işte Chaos Ring atıyor. Lan takıver! Divine Ring de e bizde böyle. Blue Dragon ver artık. Ananın sikeceğim şimdi. Ver artık şunu ver. Kardeşim hadi kardeşim hadi. Oğlum çok kötü lan. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Bize birkaç tane Blue Dragon Ring lazım ya. Baksana attığına sürekli kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bunlar nasıl droplar? yedi yüz tane kırıyoruz. yedi yüz, yedi yüz kankam, yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz adet. Son Dorion altı çok sıktım, denk gelirse geçiversene. Olur brom, geçeriz. Abi ne zaman şundan çok atsa bir drop var ya. Gibi ya. Yanlış gün mü seçtik acaba?
Hiç şu dropları vermeyi utanmıyorsun da değil mi? Şu dropları vermeyi hiç utanmıyorsun da değil mi? Mesela Tarık. <laughs> Dünyanın en iyi dropları bu oyunda. Gelin amına koyayım. Gittim, hoş geldin. Emre'cim teşekkür ederim yavrum. Bu kadar destek olma ama Emre'm. Bu kadar destek olursan Allah ma Ama öyle herkes drop atarsa fiyat düşerse boş ver, çıkmasın, değerli olsun biraz. Aynen kanka. Doğru, haklısın. Kazanmaya verelim, ne olacak? yedi yüz taneden bunları atmış arkadaşlar. Nasıl? Dostlar. Hani kırk G B yakın item atmış dostlar. Ne kadar harcamıştır? yetmiş G B. Oyun çok oranlar güzel. Tek sorun gem fiyatı. Gem fiyatları çok yüksek. Buna, buna artı bir verebilirim kanka.